Cumhuriyetimizin yüzüncü kuruluş yıl dönümü tüm Türkiye'de olduğu gibi İzmir'de ve İzmir'in dört bir yanında coşkuyla kutlandı. Menemen'de de uzun yıllar unutulmayacak bir atmosferde kutlandı kuruluş yıl dönümümüz. Gündüz resmi geçit törenleriyle başladı. Binlerce insan kortej oluşturdu. Ellerinde bayrakları, bayraklarıyla akşam da konser alanında on binlere e, süperstar Ajda Pekkan konser verdi. Bir müzik resitali verdi. E, törende çok güzel anlar yaşandı. Zeybek gösterisi mesela e, törene damga vurdu. yüz kişilik Zeybek ekibinin gösterisinde e, bir tiyatro oyuncusu makyajı ve giyimiyle Atatürk'ü e, temsil ediyordu. E, İzleyenlere duygu dolu anlar yaşattı. Kostümüyle, makyajıyla Atatürk'ü canlandırdı. Başkan Aydın Pehlivan, Menemen Belediye Başkanı Aydın Pehlivan, Zeybek ekibiyle beraber e, Zeybek oynadı. En az onlar kadar da e, göz doldurdu bu arada. Başarılıydı. E, muhteşem bir kortej vardı. On binlerce Menemenli, biraz önce söylediğim gibi ellerindeki Türk bayraklarıyla kortej yürüyüşüne eşlik etti. Meşalelerle e, ortalık aydınlandı. Menemen aydınlandı. Başkan Aydın Pehlivan Cumhuriyet Meydanı'ndaki coşkulu kalabalığa seslendi. Menemen'imizde böylesi mahşeri bir kalabalıkla birlikte Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl kutlamanın gururu içerisindeyim dedi. Duygularım tarifsiz, heyecanım çok yüksek. Dile kolay Cumhuriyetimiz asırlık bir çınar oldu. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün benim en büyük eserim dediği Cumhuriyet, Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlüğe olan sonsuz inancının simgesidir. İşte bu Cumhuriyet aşkıyla sadece on yılda Avrupa'nın küçümsemeye çalıştığı, hor gördüğü milletimiz yurdun dört bir yanını demir ağlarla, fabrikalarla, İzmir İktisat Kongresi'nin kararlarıyla yeniden ayağa kaldırdı. Tüm bunları yaparken de bir de öğüt verdi Büyük Atatürk. Ey yükselen nesil, yeni nesil, siz, e, Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yüceltecek olan sizsiniz. Bizler bu sözü kendimize şiar edindik. Bizler Cumhuriyetimizi yüceltmek, yükseltmek için bu görevler, görevlerdeyiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, silah arkadaşlarına e, ve bize bu toprakları vatan kılan aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Kahraman gazilerimize şükranlarımızı sunuyorum dedi. İzmir'in yüz akı Menemen'imizden ülkemizin yeni yüzünde umut dolu tüm yüzlere sesleniyorum. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Türkiye, yaşasın İzmir, yaşasın Menemen dedi. Sizi renkli görüntülerle Menemen'de Cumhuriyetimizin yüzüncü kuruluş yıl dönümündeki renkli görüntülerle baş başa bırakalım.
Kıymetli hemşehrilerim, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu topraklara en büyük mirası olan Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümünü yurdumuzun dört bir yanında olduğu gibi güzel Menemen'imizde de milletçe bir arada kutlamanın gururu ve heyecanı içerisindeyiz. Menemen Belediyesi olarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün "Ey yükselen yeni nesil, Cumhuriyeti biz kurduk, onu yüceltecek ve yaşatacak olan sizlersiniz" sözüne layık olmak için büyük bir kalkınma hamlesi içindeyiz. Eğitim desteklerinden kütüphanelere, bilimde, sanatta, sporda, istihdamda vizyon projelerimizi hızla gerçekleştiriyoruz. Vatanını en çok seven, en çok çalışandır düsturuyla yaptığımız yüz akı projelerimizi şimdi de Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl etkinlikleriyle perçinliyoruz. Saat on sekizde Menemen Stadyumu önünde toplanarak Cumhuriyet yürüyüşümüzü gerçekleştireceğiz. yüzüncü yıl coşkumuzu Cumhuriyet Meydanı'nda sürdüreceğiz. Hepinizi bu gurura ortak olmaya davet ediyorum. Bu yürüyüş siz kıymetli hemşehrilerimin destekleriyle Menemen tarihinin en büyük yürüyüşü olacak. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyet Bayramımızı, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını en kalbi duygularımla kutluyorum. Milletiyle, devletiyle yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Dün olduğu gibi bugün de daha gür bir sesle haykırıyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Görüyoruz arkadaşlar, darbeler savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderinle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın.
Ne mutlu, ne mutlu Türk'üm diye.
Beyaz ve kırmızım, sensin.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar.
Kıymetli hemşerilerim, Menemen'imizde böylesi mahşeri bir kalabalıkla birlikte Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlamanın gururu içindeyim. Duygularım tarifsiz, heyecanım çok yüksek. Dile kolay, Cumhuriyetimiz asırlık bir çınar oldu. Ne diyor şair? Tükenir elbet gökte yıldız, denizde kum tükenir. Bu vatan, bu topraklar cömert. Kutsal bir ateşim ki ben sönmez. İnanın bana inanın, Mustafa Kemaller tükenmez. Milletimiz için Gazi Mustafa Kemal'in reçetesi en büyük eserim dediği Cumhuriyet oldu, Cumhuriyet. Çünkü Cumhuriyet ilimdir, fendir, muasır medeniyetler seviyesini aşmak demektir. Çünkü Cumhuriyet Atatürk'ümüzün dediği gibi Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlüğe olan sonsuz inancının bir simgesidir. Büyük Atatürk'ümüz. Ey yükselen yeni nesil, Cumhuriyeti biz kurduk, yükseltecek ve yüceltecek olan sizlersiniz.
Bizler Cumhuriyetimizi yüceltmek, yükseltebilmek için bu görevlerdeyiz. Kıymetli hemşehrilerim, değerli Menemenliler, işte bu yüzden Menemen'imizde bir kalkınma hamlesine hep birlikte imza attık. Trafik sıkışıklığını çözmek için tarihi bir adım olarak altı Kasım tarihinde inşallah Çanakkale asfaltı üzerindeki battı çıktığımıza ilk kazmayı vuruyoruz kıymetli hemşehrilerim. Menemen'imizin büyük bir trafik sorununu da ortadan kaldırmış olacağız inşallah. Kazanan Menemenli hemşehrilerim olacak. Menemenli esnafım olacak. Kazanan Menemen olacak. Menemen kıymetli hemşehrilerim. Bizler atamızın kurduğu cumhuriyeti korumaya, şehitlerimizin kanıyla sulanmış topraklarımıza sahip çıkmaya devam edeceğiz. İzmir'in yüz akı Menemen'imizden, ülkemizin yeni yüzünde umut dolu tüm yüzlere sesleniyorum. Kıymetli hemşerilerim, yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Türkiye, yaşasın güzel İzmir'im, yaşasın güzel Menemen'im. Dün olduğu gibi bugün de var gücümle haykırıyorum. Ne mutlu! Ne mutlu! Ne mutlu! Ne mutlu Türk'üm diyene. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Altın